Dur açtım açtım.
Evet arkadaşlar <laughs> merhaba.
Biz kapıyoruz.
Şu an okuldayız biz.
Evet, şu an öğretmenler zilimiz çalıyor ama biz yine
Evet, öğretmenler zilimiz çalıyor. Ders Türkçe.
hiç küsmeyelim. Kavga etmeyelim. Emsalsiz sevgilim.
Artık izlersiniz.
Ah hiç kırılmayalım. Küsmüşsün unutmayalım.
Batuhan! Gel lan.
Ne yaparım? Gel sarıl bak.
Gel gel. Oğlum internete gireceksin, ünlü olacaksın, gel.
Kıyamam dayanamam ben sana.
Gel gel.
Bir tanecik
Aşkım.
mum gibi eriyorum sana.
Sana.
Dertli ister.
Batuhan gel. Oğlum sen gelme lan. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
Heyecanlandım.
Ay ya gel.
Bak bizim bu da Başuray. Oğlum internete koyacağım, gel lan.
Gel gel.
YouTube'a YouTube'a. Ünlü olacak. Hoca mı söylüyor lan bu?
Hadi ben şeyimizi yapalım.
Türkçe.
Hadi bizimki.
Bir daha yapın.
Bir daha yapalım hadi. Oo, oo. Artık bizim gitme vakti ama yani.
Oo.
Böyle giderken, böyle giderken.
Şöyle.
Gel YouTube'a koyacaksın.
Sınıfa kadar şey yapan.
Aa, şu merdivenleri göster, çok güzel oldu.
Şöyle neyse ya.
Aşağıdan göster. Ne ya? Aşağıda çık.
Bakın bizim merdivenlerimiz ne kadar güzel değil mi?
Emsalsiz sevgilim.
Aga kolum ağrıdı.
Aa hiç kırılmayalım.
Bizim geri zekalı okulumuz işte.
Hoca var lan.
Müziği kapatıyorum.
Doğan Hoca mı var orada?
Ramazan canım mı gitmiş ya?
Evet arkadaşımız bakın.
Bizim arkadaş buraya çarptığı gibi elini şey yaptı, kırdı.
Evet camı kırdı.
Hem elini kırdı hem de orayı.
Şu anda sınıfa doğru çıkarken hoca, oğlum hoca görürse alır vallahi bak telefonu.
Aa, hocam bir yere gör.
Hoca mı var? Evet. Hoca varmış hoca.
Evet, hocamız görüyor şu an bizi maalesef.
Hoca girmiş midir acaba?
Burası da bizim sayfa falan.
Evet şu anda sınıfa girdik. Batuhan salak.
Salak mı?
Şaka yaptım. Evet. Oğlum gülümseyin bak insan. Gel lan.
Oturan buraya.
Geç be hocam lan.
Evet hoca Batuhan'ı döverken. Batuhan'ı döverken.
Kanka ben tutayım mı?
Neyse ben tutayım ben. Öyle şey yok. Evet, şu an sınıftayız. Evet. Bizim sınıfın halleri. İco gel lan. Neyse bunlar utanıyor ya. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, Necmettin Hoca geliyor. Evet. İşte bizim sınıflar.
Okuldayız. Anneme buradan selamlar. Aynen buradan.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay. Öbürkü videomda görüşmek üzere.
Bu arada biz Balıkesirliyiz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.